Merhabalar. Hadi bakalım kendini gerçekleştiren kehanetle devam edelim. Arkadaşlar, kendini gerçekleştiren kehanetteki mantık ne? Evet, bireyin başına gelmesinden korktuğu şeylerin, yani beklediği durumların gerçekleşmesi, başına gelmesi olarak tanımlanmaktadır. Ve günlük hayatta bunu sanki yaşıyoruz biz. Bir futbol takımını düşünelim. Bir maçları olsun diyelim ki ve rakip deli gibi güçlü olsun. Ve rakipleri çok güçlü olduğu için bunlar kesin bizi yenerler, ciddi bir fark atarlar tarzında düşünceleri ortaya çıksın ve bu düşünceden dolayı da maçta etkili bir performans sergilemesin. E, maçta etkili bir performans sergilemedikleri için de yenilsinler. E dikkat edin, başına gelmesinden korktuğu şeyler mi ortaya çıktı? Evet, e, düşüncenin davranışa dönüşmesi olayına biz kendini gerçekleştiren kehanet diyoruz. Mesela değil, bir kızımız olsun, içli köfte yapmayı öğrenmek istiyor. Birinci deneme içli köfteyi yapamadı. İkinci deneme yapamadı. Üçüncü deneme yapamadı. Ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım içli köfte yapmayı öğrenemeyeceğim tarzında bir düşünce olsun. Dikkat edin, öğrenilmiş çaresizliktir. Ve biz diyoruz ki hadi ya tekrar denersin, bir denesene ne olacak ki diyor. Tekrar deniyor ve sonuç yine aynı. Ben demiştim içli köfte yapmayı hiçbir zaman öğrenemeyeceğim tarzında bir sonuç ortaya çıkarsa. Düşünce davranışa mı dönüştü? Evet. Cevabımız ne olacak haliyle? Kendini gerçekleştiren kehanet olacaktır. Diyelim ki bireyde şöyle bir algı oluşsun. İşte cuma günü yolculuk yapmak uğursuzluk getirir. Bir batıl davranışa yönelik düşüncesi ortaya çıksın. Ve sonra bir bakıyor ki cuma günü yolculuk yapan arkadaşının başına kötü şeyler gelsin. Evet ya ben demiştim cuma günü yolculuk yapmak uğursuzluk getirir tarzında. Düşüncesi mi doğrulandı? Evet. Yine cevabımız ne olacak? Kendini gerçekleştiren kehanet olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.